Merhaba. Artık biraz vektörler hakkında konuşmanın zamanı geldi. Öncelikle şöyle biraz fiziksel anlamı ve görünüşü üzerine konuşalım. Bu vektör kavramı bizim için gerekli çünkü başka türlü hareketi matematiksel olarak ifade edemeyiz. Kalkülüs yardımıyla hareketin matematiğini tanımlamak istiyorsak kullanacağımız fonksiyonların vektörel olmaları gerekli. Mesela işte bir araba 100 kilometre bölü saat hızla gidiyor demek arabanın hareketini düzgün tanımlamaz. Çünkü o zaman şu soru cevapsız kalır. Hangi yöne gidiyor bu araba? İşte böyle yön ve büyüklük ikisi de önemli olduğunda işin içerisine vektörler giriyor. Gerek iki boyutta gerekse üç boyutta hareketi tanımlamak için o zaman iki tane şey lazım bize. Mesela hareketin büyüklüğü dediğimiz bir şey olacak değil mi? Yani işte arabanın 100 kilometre hızla gidişi gibi. Bu bizim matematik dilinde neye denk gelecek? Vektörün uzunluğuna ya da büyüklüğüne. Bir de ne lazım? Hareketin yönü lazım tabii ki. O da tabii ki vektörün yönü olacak. Birazdan vektörler hakkında daha çok konuşunca bunlar daha anlaşılır olacak. Bu vektör sembolü olarak ne kullanacağız? Öyle diyelim, vektör sembolü. Burada sanıyorum fizikçiler falan daha çok böyle üzeri oklu kullanılıyor ama biz böyle matematikçiler kolaylık olsun diye şu oksuz olarak böyle V gibi, W gibi, K gibi küçük harfler kullanacağız. O zaman yani bizim sembol şeklimiz bu olacak vektörler hakkında konuşurken. Bir de tabii ne var bu vektörlerle ilgili? Vektör dediğimiz şey doğrusal bir şey. Onu da söyleyelim. Vektörler doğrusaldır. Yani nasıl bir şeydir tipik bir vektör? A noktası burası olsa, B noktası burası olsa şöyle bir ok gibi gösterilir fiziksel olarak. Ve buna biz eğer V vektörü dersek, bazen buna işte AB diyerek üzerine böyle bir ok koyarlar. Bu da vektördür. Böyle düzdür, doğrusaldır. Yani böyle A'dan B'ye eğrisel bir şekilde gidecek derseniz böyle vektör olmaz. Böyle eğri vektör olmaz. Evet, böyle işte fiziksel olarak vektörleri bir ok şeklinde gösteririz. Başlangıcı ve sonu vardır. A'dan B'ye dümdüz bir şekilde gider. Ya da başka bir tane çizelim. Mesela şöyle biraz daha küçük bir vektör. C'den D'ye gitsin. Bu CD vektörü olsun. Bunu da küçük W ile gösterelim. Ve bunun tabii ki diğerinden yönü ve büyüklüğü farklı. O zaman W vektörünün V vektöründen yönü ve büyüklüğü farklı.
Ve hemen yeri gelmişken şöyle söyleyeyim. Eşit vektörler nasıl vektörler olur? Pozisyonlarından bağımsız olarak, yani birisi bir yerde, birisi başka bir yerde olabilir. Eğer iki vektör aynı büyüklükte, yani burada büyüklük dediğim şey aynı boyda ve aynı yöndeyseler, bakın iki önemli şey, boyları aynı olacak, yönleri aynı olacak. Ve aynı yöndeyseler derken bir derece bile birbirlerinden farklı yöne bakmayacaklar. Tek bir derece bile fark olmayacak bu yönde. Eğer bunlar varsa biz bu vektörlere eşit vektörler diyeceğiz. Yani birbirlerinden farklı uzaklıklarda olabilirler ama aynı yöne bakacaklar tam olarak. Dolayısıyla birbirlerine paralel olacaklar ve ne olmaları lazım? Aynı büyüklüğe sahip olmaları lazım. Yöndeyseler bunlar eşit vektörlerdir. Hemen bir örnek görelim. Basit bir şey. Mesela şöyle bir V vektörü alalım. Bu 1 santimlik bir şey olsun. Başka bir W alacağım ve tamamen bakın aynı şekilde paralel yönde olacak ve yine 1 santim olacak. Bu da W vektörü olsun. O zaman V ve W aynı yöndeler, paralel ve aynı tarafa bakıyor. Birazdan konuşacağız. Çünkü paralel olabilir ama zıt yöne bakıyor da olabilir. Öyle olmayacak. Paralel ve aynı tarafa bakıyor ve aynı boydalar. O yüzden V eşittir W diyoruz. Şimdi biraz da vektörlerin matematiksel anlamı ve görünüşü üzerine konuşalım. Sonuçta biz matematik yapacağımız için biraz daha matematiksel konuşmak mantıklı burada. Sürekli olarak oklar çizerek uğraşamayız. Kalkülüste her zaman reel sayılarla uğraştığımızdan şöyle diyeceğim. Mesela R kareden vektörler alacaksak o zaman bunlar şu tipte şeyler olacak. İşte V1, V2. R küpten vektörler alacaksak o zaman tabii ki V1, V2, V3 olacak. Ya da genel olarak diyelim ki Rn'den vektörler aldık. O zaman da tabii ki n boyutlu olacak. V1, V2, V3, nokta nokta Vn. Sadece reel sayı olanlar da aslında teknik olarak, matematiksel olarak, vektör olarak düşünülebilir. Ama biz buraları fazla kurcalamayalım. Çok böyle derin matematik işlerine dalarız o zaman. Biz R'den gelenlere skaler diyeceğiz. Böyle bir değişik isim skaler. Bunlar bizim için vektör olmayan sayılar. Öyle kabul edelim biz bu kalkülüs işlerimizde.
Şimdi o zaman skalerle vektörleri çarpalım. Hem fiziksel görelim hem matematiksel görelim. Nasıl olacak? Mesela şöyle diyelim ki bir V vektörü aldık. Diyelim ki bu 1 santimlik bir vektör. O zaman eksi 1 ile çarpsam ben bunu şöyle ayrı bir yere çizeyim. Biliyoruz ki böyle kaydırabiliriz vektörleri ama buna ne diyeceğim? Eksi V diyeceğim. Hala 1 santim. Yani bu ne aslında? Eksi 1 ile V'nin çarpılmış hali. Eksi 1 skaleriyle vektörün yönünü 180 derece değiştirir. Görüyorsunuz paralellik aynı kalıyor. Tabii ki. Ya da 2 ile çarpsam mesela, bakın burada şöyle 2V olur. Yani artık ne olacak? 2 santim olacak. 2 ile çarptığımızda 2 katına çıkmış olacak. Ya da eksi 2 ile çarpsam o zaman yine böyle aynı paralel ama 180 derece bu tarafa bakıyor olacak. Eksi 2V yine 2 santim olacak. Ama mesela şurası diyelim ki 2V, ben bunu çok az derecesini böyle değiştirerek aynı boyda çizsem ama birazcık derecesi değişik olsa, bu yine bu 2 santim olsun. Buna V üssü dersem ama bakın bu V üssü eşit olmayacak bizim 2V'ye. Çünkü derecesi biraz daha değişti. Bu eşitsizliğin sebebi tam paralel değiller. Yani skalerle çarptığımız zaman paralellik bozulmaz. O zaman şöyle diyelim, skalerle çarpım oluşan vektörlerin paralelliğini bozmaz. Peki matematiksel olarak nasıl görünecek? Şöyle bir kapatalım bunu. Bir iki boyutta söyleyelim. Şimdilik böyle diyeceğim bunu. İki boyutta, üç boyutta burada. Ama bir süre sonra sadece 3 boyutta yapacağım. Çünkü aynı şey aslında ve bizim bu vektörlerle uğraşımız hep 3 boyutta olacağı için öyle göstereceğim. Şimdi diyelim ki V bizim ne olsun? V1, V2. Matematiksel olarak işler çok daha kolay çizmekten. Çünkü 2V dediğimizde ne yapacağız? Her bir bileşeni 2 ile çarpacağız. Bu kadar. Ya da mesela diyelim ki lambda diye böyle bir skaler koyduk. Bunu işte vektörlerle uğraştığımız için böyle garip semboller koyarız. Matematikte böyle şeyler kullanılır. Oradaki çalışmaya özgü semboller olarak göstermek için. Ve lambda çarpı V dediğimiz şey de ne olur? Yine lambda ile her bir bileşeni çarparız. 3 boyutta da durum hemen hemen aynı değil mi? Çünkü sadece burada ne oluyor? V1, V2, V3 geldi. O zaman 2V desem yine 2V1, 2V2, 2V3 olacak. Ya da lambda ile çarparsam lambda V, lambda V1, lambda V2, lambda V3 olacak.
Vektörlerin toplaması ve çıkarılmasına da hem fiziksel hem matematiksel olarak bakalım. Bu arada bu çıkarılması dediğimiz şey, çıkarttığınızda vektörü zıt yönde hareket oluşur. Buna ihtiyacımız var değil mi? Çeşitli kuvvetler çünkü zıt yönde çekerlerse, mesela bazı şeyi etkilerlerse bir nesneye, o zaman böyle artı eksi kullanmamız lazım. Şimdi diyelim ki fiziksel olarak şöyle bir tane V alalım yine ve biraz daha böyle aşağı bakan ve paralel olmayan bir W alalım. V artı W'yu hesaplamak için ya da işte çizmek için V'yi W'ya ekleyeceğiz o zaman, değil mi? Bakın ilki V, sonra ikincisi W. O zaman V'yi W'ya eklemek için V'nin yön ve büyüklüğünü değiştirmeden kaydırarak W'nun başlangıcına taşırız. V'yi W'ye ekleyeceğiz. Öyle okuyoruz biz bunu V artı W için. O yüzden de fiziksel olarak gösterirken V'yi taşıyoruz W'nun başlangıcına. Bakın hiç paralelliğini ve büyüklüğünü değiştirmeden. O zaman nasıl olacak? Bakın onu başka bir renkle yapayım. Şöyle diyelim ki aynı V büyüklük olarak ve paralellik olarak W'nun buradaki başlangıcına getirdim. O zaman ben şimdi V'nin başlangıcından W'nun sonuna gitmek istiyorum ama bu kadar böyle dolambaçlı bir yol izlemek yerine daha mantıklı bir yol kurgulayabilirim. O da tabii ki buradan buraya gitmek. Sonuçta W'nun sonuna gitmek istiyorum ya. Bu daha mantıklı. V artı W. Kesintisiz de olması lazım bunların, değil mi? Çünkü bunlar mesela diyelim ki birer güç. Bunlar birer güçse gücü uzaktan yapamazsınız, değil mi? Bu güçleri birleştirmeniz lazım. O yüzden de V'yi buraya getiriyorum. Birazdan göreceğiz. W artı V de aynı vektörü verecek bize. Ama şimdilik şunu burada bırakalım. Matematiksel olarak ne oluyor onu da söyleyelim. Matematiksel olarak tabii ki daha kolay. Sadece böyle 3 boyutta söyleyeceğim bunu. Diyelim ki V bizim V1, V2, V3 olsun. Ve W da W1, W2, W3 olsun. O zaman V artı W dediğimde tabii ki tahmin ettiğiniz üzere bileşenlerin her birisini her birisiyle toplayacağım. Yani birinci bileşenlerini toplayacağım, sonra ikinci bileşenlerini toplayacağım ve sonra da üçüncü bileşenlerini toplayacağım. O zaman zaten iki boyutta yapacak olsak ne olacaktı? Bu V3 ile W3 olmayacaktı. Sadece V1, V2, W1, W2 ile aynı işi yapacaktık.
O zaman şu doğal soru geliyor aklımıza. V artı W ile W artı V aynı mı? Evet, aynı. Bakın şimdi göreceğiz. Yine böyle diyelim ki bir tane V çizdim. Deminkiler gibi. Şöyle bir tane değişik uzunlukta ve yönde bir W çizeyim. Şimdi V artı W için ve burada da W artı V için diyelim. O zaman şimdi ne yapıyorum ben? Buradaki bu W aynen kalsın. V'yi taşıdım bakın. Paralelliğini bozmadan çizmeye çalışıyorum. V burada, W burada. O zaman ne oluyordu? V artı W dediğimizde buradan buraya gidiyorduk. Yani ne yapıyorduk? V'yi W'nun başlangıcına getiriyorduk. Diğerinde şöyle V'yi önce çizeyim. Çünkü bu sefer W'yu V'ye ekleyeceğime göre bu W'yu ne yapacağım? Getirip V'nin sonuna ekleyeceğim. Şöyle bozmadan getirdiğimi düşünün. W burası olacak. Şimdi ben W'dan V'ye gitmek istiyorum. O zaman V, W artı V'yi toplamasını şöyle gösterebilirim. Dediğim gibi benim çizimden belki biraz paralellikleri bozulmuş gibi olur ama bu iki yeşil oka bakarsanız büyüklükleri ve yönleri aynı. O zaman şöyle diyelim. Bu ve bu büyüklük ve yönleri aynı iki vektör. Ve şimdi matematiksel bakalım. Yine V eşittir V1, V2, V3 olsun. Ve W da eşittir W1, W2, W3 olsun. Şimdi V artı W. V1 artı W1, V2 artı W2, V3 artı W3. Ve şimdi ne yapacağım? Burada bakın neyi kullanarak? R'de toplamanın değişme özelliği. Bu sıkıcı özellikler bakın burada ne kadar güzel şeyler söylüyor. Burası W1 artı V1, W2 artı V2 ve W3 artı V3 oldu. Ki bu da ne demek? Neyi elde ettik? W artı V'yi elde ettik. Matematiksel olarak her şey çok daha güzel. Peki V eksi W nasıl olur? Bir kere eksi dediğimiz şey bizim için tanımlı bir şey değil. Böyle V eksi W yerine şunu söyleyeceğim. V artı eksi W. Yani vektörlerde çıkartma olmaz, tersiyle toplama olur. Bakalım şimdi V eksi W'ya. Yine burası böyle bir V olsun. Burada W olsun. Ve ne yapmamız lazım? W'nun eksilisini almamız lazım. Diyelim ki eksi W'yu da şöyle siyahla çizdim. Ne yapıyoruz? V artı eksi W diyeceğimiz için şuraya V'yi getiriyoruz.
O zaman V artı eksi W şöyle bir şey oluyor. Yani V eksi W dediğimiz şey. Peki tersini yapsak, şimdi bu bizim için V artı eksi W'ydu. W artı eksi V nasıl olur? Şimdi bu sefer o zaman ne yapacağız? Yine burada diyelim ki elimizde V var. Şöyle de W var. Şimdi W'yu değiştirmiyoruz ama V'nin eksilisini alacağız. O zaman şöyle eksi yönde, eksi V diye alalım bunu. Şimdi ne yapıyoruz? W'yu buna ekleyeceğiz değil mi? O zaman W'yu getirip eksi V'nin başlangıcına koyacağım. Yani ne olacak bakın şöyle getiriyorum. Diyelim ki bu bizim W. O zaman W artı eksi V, yine yeşille yaparsak şöyle bir şey olacak. O zaman görülüyor ki bunlar eşit değil. Çünkü ters yöne bakıyorlar. Matematiksel olarak görmek istersek burada matematikte biz böyle diyelim ki iki şey birbirine eşit değil göstermek istiyorsak birer örnek veririz. Yani diyelim ki V'yi ben şöyle aldım. 1, 2, 3. Diyelim ki W'yu da ne alayım? Eksi 1, 5, 2 alayım. Böyle kafadan attığım iki şey. Şimdi V artı eksi W dersem ne olacak? Burada 1 artı eksi eksi 1 artı 1. Sonra 2 artı eksi 5. Sonra 3 artı eksi 2. Yani o da ne olur? 2, eksi 3, 1. Peki tersini yapsam W artı eksi V. O zaman ne olacak? Eksi 1 artı eksi 1. Sonra 5 artı eksi 2 ve 2 artı eksi 3. Yani o da ne olur? Eksi 1, eksi 1, eksi 2, burası 3, burası eksi 1. Görüyorsunuz bu iki şey birbirlerine eşit değiller. Şunlar eşit değil. Yani V eksi W ile W eksi V tabii ki birbirlerine eşit değiller. Beklendiği üzere. Peki V eksi V nedir? Tabii ki sıfırdır. Fakat sıfır hakkında konuşmadık henüz vektörlerde. O zaman bu ne olacak? V eksi V, V artı eksi V olacak. Yani ne yapacağız? Şimdi diyelim ki bir tane buradan V aldık ve bir tane de bunun tersini aldık. Şöyle bu eksi V, bu da bizim artı V. V'yi eksi V'ye ekleyeceğime göre benim yapmam gereken şey nedir? Bu V'yi getirip eksi V'nin başlangıcına koymam lazım. Ama bu V'yi getirip başlangıca koyabilmem için benim bu V'yi kaydırarak böyle diyelim ki çakışık gibi böyle şuraya getirmem lazım. Ki buradan başlasın, eksi V'de bitsin. Ama bakın şimdi kalemin işaretine V'den başlıyorum, gidiyorum. Sonra artı eksi V dediğimde tekrar V'nin başlangıcına geliyorum. Yani V'yi Eksi V'ye ekleyebilmek için V'den kalkıp V'ye geri döndük. Ne yaptık? Aslında hiç yol gitmemiş olduk. O zaman V artı eksi V yerine ben şöyle 0, böyle vektör işaretini de koyayım. Ve bunun adı bizim için 0 vektörü. Çünkü bu olmazsa işlemi yapamayacağız. Peki nedir bu 0 vektörü? Tanımlayalım onu da. Şöyle 0 üzeri okla gösterelim. Yönü ve boyu olmayan matematiksel olarak ihtiyaç duyduğumuz vektör. Tabii ki matematiksel olarak her şey daha açık. V eşittir. Diyelim ki V1, V2, V3 aldık. O zaman V artı eksi V dediğimizde bunları V1, V2, V3'ü neyle topluyoruz? Eksi V ile, yani eksi V1, eksi V2, eksi V3 ile, yani eksi 1 skaleriyle çarptığımız V ile. O zaman bu da ne oluyor? V1 artı eksi V1, V2 artı eksi V2 ve V3 artı eksi V3. Ve bu da ne oldu? V1 eksi V1, V2 eksi V2, V3 eksi V3. İşte şimdi sıfır vektörü 3 boyutta böyle gözüküyor. 0, 0, 0 diye. İşte bu. Bu kadardı. Buradan henüz soru çıkartacağım kadar ilerleyemedik. Bir sonraki videoda alıştırmalar koyabiliriz. Burada alıştırma yok sizin için bu ilk videoda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.